Nur! Dur Nur. Nur dur. Dur yapma.
Çekil önümden.
Nur, konuşmamız lazım. Böyle olmaz.
Avukatınla konuş, konuştun avukatımla. Benim sana söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Bizi böyle bitiremezsin.
Ben mi? Ben mi bitirdim bizi?
Hayır, ben senden boşanmam. Seni bırakamam.
Sen beni anlamıyorsun galiba. Senin bir seçim şansı yok Yiğit. Bitti. Ben seni bıraktım. Bitti.
Nur, bitmedi. Öfkeden, acıdan deliye dönsen de hala gözlerine baktığımda benim gözlerimdeki acının aynısını görebiliyorsan bitmedi Nur. Sen hala bu kadar öfkeliyken, ben bu kadar hatalıyken bile bitti derken gözlerime bakamıyorsan bitmedi.
Bak. Bakıyorum gözlerine. Gözlerinin içine baka baka söylüyorum işte sana. Bitti.
Nur, istediğin bu değil. Bu değil istediğin.
Yeter artık. Niye bu kadar zorluyorsun? Neden ikimizin de zamanını boşa harcıyorsun? Ben yoluma gitmek istiyorum. Anlıyor musun beni? Ben kendi yoluma gitmek istiyorum. Ben seni istemiyorum. Ne hayatımda, ne etrafımda, ne kalbimde. Ben seni artık istemiyorum.
İnanmıyorum Nur. Anlıyor musun? Bak, eğer gerçekten beni istemediğine bir an olsun inansam hatamın affedilmezliğine tutunur bırakırdım peşine. Ama inanmıyorum Nur. Ne yaparsan yap, beni buna inandıramazsın. Beni gerçekten bitirmek istediğine inandıramazsın.
Peki. Mahkemede inanırsın o zaman. İnanmak zorunda kaldığında inanırsın.
Nur, beni buna inandırmanın bir yolu yok. Anlıyor musun? Ne yaparsan yap, beni buna inandırmanın, mahkemede hakimin karşısına çıkıp ben karımdan boşanmak istiyorum dedirtmenin bir yolu yok.
Göreceğiz. Göreceğiz Yiğit.